Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox ekibi bu yarışma yapacaklar. Bu birinci yarışmaları bu kuleye tırmanmak. Melon başlıyor. Benim için çok kolay. Benim dedem dağcıydı da. Ah. Melon hadi tırmanırsın, hani deden dağcıydı. Ah. Ih. Elimi koparttınız ya. Hop çıkacağım. Ah. Ben orayı çıkacağım. Tamam. Tamam. Şunu da yaparsam. Melon. Melon yapıyor. Yes. Melon melon. Tamam dur dur. Tamam düzelttim. Ve melon kazandı. Neyse melon şimdi aşağıya düş, umurumda değil. Sıra Pumpkin'de. Bakalım yapabilecek misin Pumpkin? Bu benim için bebek işi, göreceksin. Şimdi tırmanıyorum.
Ne yapıyorsun dedim. Ahmet abi, abi dedim. Dedim. Ben de çıkayım mı dedim dedi kendi.
Pumpkin lütfen deli deli sesler çıkarma.
Zaten o da çıkmış. Sonra beni Hüseyin aradı diyor. Abi Mehmet nerede diye gittiler dedim.
Tırmanıyorum.
Neden gönderdim? Ben de, ben de ben göndermedim dedi.
Tırmanıyorum mu?
Ahmet abi arkadaşım dedi.
Evet. Tırmandım. Evet, Pumpkin de kazandı arkadaşlar.
Muhammed abi de buradayız biz yok bakalım bulamadık o lazım dedi.
Sıra Corn'da.
Dedim ben
Siz Pumpkin'le niye böylesiniz? Hadi yap. Abi tek seferde yapacağım bak şimdi. Abi yapamıyorum. Bu senin için son bir şans. Artık kaybedersen buradaki şeyi atacağım seni. Tamam, bu sefer yapacağım. Hayır. Çıkamam. Kaybettiğin için artık patlayacaksın Corn. Artık mısır diye bir şey yok. Evet, artık mısır diye bir şey yok. Neyse. Sıra Apple'da. Elma hoş geldin. Hoş bulduk. Ben bunu yaparım. Oha, elma çok iyi gidiyor. Elma. Elma kazanıyor mu? Elma.
Şurada yarım saat kırk beş dakika kalacak.
Elma gidiyor. Ah be. Elma niye aşağıya düştün be? Tutunacağım. Ah. Elimle tutunmam lazım. Tutundum, burayı bırakmam. Ah. Elma maalesef kaybettin, düşürdün. Evet, düştü bile elma.
Sıra kaktüste. Bu benim için çok sivri bir iş olacak. Kaktüs, korkutuyorsun bizi. Bakalım yapabilecek misin? Oo. Kaktüs, bunu nasıl yaptın ya?
Cumartesi ben
Normalde senin üzerindeki dikenler sana ağırlık yapması gerekiyordu. Ve senin de çıkamaman gerekiyordu. Yaptım işte. Kaktüs de birincimiz arkadaşlar. Şu anda, şu anda kaybeden kişiler ee, Corn ve Apple. Sıra Tomato'da. Hoş geldin domates. Hoş bulduk. Ben bunu yapayım. Yap bakalım. Yap bakalım nasıl yapıyorsun Allah aşkına.
Sen mi geldin?
Artık zorlaştıracağım arkadaşlar biraz.
Sabah erken kalkarım. O yüzden
Buraya tam çıkmaya çalışırken böyle silahı çalıştıracağım. Çıktım. Aa! Ve Tomato'yu elemeyi başardım arkadaşlar. Aa! Bu arada benim görevim de onları elemek. Dragon Fruit.
Ahmet Emir.
Dragon... Sıra Dragon Fruit'te. Bu arada arkadaşlar benim karakterlerim de yarışıyor. Yani benim satın aldığım karakter de yarışıyor. Aa, bu bende neden yok demeyin. Dragon Fruit tırma tırmanmadan uçarak gidiyor. Çünkü benim kanatlarım vardır. He. Dragon Fruit. Uy, Dragon Fruit'in saçı gitti. Ne yaptın? Aa, ah, ah, ah. Yandım arkadaşlar. Bu kanala abone gelirse Ahmet'e ne yapacağım biliyorum. Ne yapacaksın ki sen bana Dragon Fruit? Ah, tamam neyse. Sadece saçım koptu. Kazanırım ben bunu. Aa! Evet, görmüş olduğunuz gibi Dragon Fruit'e de eledik. Sıra robotta. Dıt dıt dıt. Burada bir silah tehdidi bulundu. O yüzden dikkatli geçmem lazım. Oo, robot çok akıllı. Vurdum. Ne arkadaşlar? Robot bayağı akıllı ya. Yapay zeka o kadar gelişti mi? Evet, robot kazandı. <laughs> Ben kazandım. Robotu totosundan vurdum mu az önce? Belki vuramamışımdır. Şimdi vurdum. Neyse aşağıya düş.
Sıra yastıkta. Ben bunu tekte yapayım bak gör. Çıktım. Ya of arkadaşlar çok geç kaldı. Yastık da kazandı. Yastık geç aşağıya şimdi. Oyun oyun dondu onu. Bu ne? Arkadaşlar bug yaptım galiba. Neyse sıra bebek melonda. Her şeyi biliyorum. İnternetten baktım. Şimdi şöyle. Üstte silah olduğu için çok hızlı geçmem lazım. Huu. Lan hayır vuramadım. Baby Melon da kazandı.
Anne gel anne.
Evet sıra kimde? Sıra Sıra Doors, Siber Doors canavarında. Ben bunu yaparım tekte. Ben kaçların tırmancısıyım.
Bir daha alırım.
Kazandım bile. Vurayım da görsün arkadaşlar.
Kızım ben geldim. Ben geldim.
Aha birazcık vurdum şu an. Düşüyor vallahi. Eyledim, ayağı koptu galiba.
Ben geldim.
Evet yere düştü. Sıra Popo'da. Son karakterimiz.
Ben geldim.
Popo, ben seni öldürürüm.
Ben
Evet Popo da, Popo da elendi. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız arkadaşlar kim kurtulacak biliyor musunuz? Kim diye sorarsanız arkadaşlar atıyorum Baby Melon'u. Eğer şu anda tam şu anda abone olmazsanız unfreeze'e tıklayacağım. Abone olmadınız. O yüzden atıyorum. Oo arkadaşlar niye abone olmadınız? Yardım. Tam şu anda like atarsanız unfreeze'e basmayacağım. Dislike'a falan da basmadınız, o yüzden atıyorum. Aa! Abone olur musun lütfen?